Ay ben bu çocuğu çok seviyorum.
En canlı atmosfer burada.
Bak her hafta bir hediye veriyor. Açsana şunun sesini.
Sarımsak gibi dolmaya devam ediyor.
Hangisi kumandası? Aç bakayım.
Oradan sandığınız ya da düşlediğiniz kadar değil. Peki ne kadar? Şimdi Abant gezisine bilet kazanacak sevgililer kadar. Bakalım bu sefer kim kazanacak? sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk yedi yüz yirmi iki yüz kırk arıyorsunuz. E tabii başarabilirseniz. Yalnız küçük bir sorumuz var. Soru şöyle. Arşimenti sabiti olarak da bilinen pi sayısının değerini soruyoruz size.
Ay üç nokta on dört.
Hadi bakalım telefonlara sarılın.
Abi ben sorunun cevabını biliyorum. Ay arasak ya, telefon nerede?
<laughs>
Telefon nerede? Allah aşkına hemencik çevirsene şu numarayı başka birisi aramadan. Ay biliyorum, Abant gezisi kazanabilirim. Abant beklesene, bekle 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 çevirsene. iki yüz kırkta mı bitiyordu sonu?
He he.
Bekle bekle, daha arayan olmadı galiba. Aha, ver bakayım. Alo alo alo. Çalıyor çalıyor çalıyor.
Alocuğum merhabalar.
Merhaba manidar, ben sorunuzun cevabını biliyorum, onun için aramıştım.
Ee, demek bildiniz. E, nereden arıyorsunuz?
Komşumun, pardon televizyonunuzun sesini biraz kısar mısınız? Çok ekolu geliyor da.
E, sen kısacaksın canımcığım biraz sesini.
Ben mi kısacağım? Biz kısacakmışız canım. Kıssana birazcık. Ha ne diyordum ben, komşumun evinden arıyorum. Cazibe var, çok e, severim. Onun evinden arıyorum.
Vallahi cazibeden arıyorsan tamam. Başka yerden arasaydın olmazdı. Ama cazibeden arıyorsan tamam. <laughs> Duydunuz mu millet? Cazibeden arıyormuş. <laughs> Evet.
Şey, veriyorum sorunuzun cevabını. Ee, halk arasında da e, bilindiği gibi üç nokta on dörttür. Bir dört yani.
Ah, vallahi bildiniz. Bizden iki adet Abant gezisi kazandınız.
Bildim.
He.
Ay! Ay! Kazandım, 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 kazandım.
Ay yaxşı oldu. Yaxşı.
Abant'a gidiyoruz. Ay Abant'a gidiyoruz. Abant'a, Abant'a pek bizimle baş başa. Ay, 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 ay. Çok güzel bir sürpriz oldu canım. Sağ ol. Sağ ol. Ay.
Artık Peker Bey'le baş başa gelirsiniz he.
Ay.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.